Arkadaşlar, istikamet şöyle göstereyim. Tam zaten her taraf yemyeşil görünmüyor. Şuradaki mağara. Dedektör yanımda. Şöyle küçültelim. Dedektör yanımızda. İstikamet oradaki mağara. Mağarayı dedektörle bir araştıralım bakalım. Arkadaşlar, mağaraya doğru yola çıktım. Yağmur da geliyor ama mağaranın içine gizleneceğiz. Şimdi mağarada siz de biliyorsunuz, bazı arkadaşlar vardı inanmıyordu ama harita buldum. Haritanın definesini de buldum. İnanmayan arkadaşlar var ama o videoyu zaten şöyle üstte bir yere atarım. Açıklamayı oradan izleyebilir izlemeyen arkadaşlar. Şimdi dedektörle orasını diyorum. Dedektörü aldım yanıma. Dedektörle bir araştırma yapacağım bakalım. Orada bir müjde falan var mı? Şuradan üstten şöyle gideceğim. Buralarda işaret de olabilir ama şöyle biz mağarayı bulalım ki yağmur geliyor. Yağmur geliyor. Şimdi şöyle bir şuradan yandan yandan gidiyorduk. Oradan alttan gözüküyor. Buraya Şubat, Mart aylarında falan gelmiştim. Alttan gözüküyor. Gözüküyordu o zaman. O zaman keşfetmiştim mağarayı. Şimdi oradan bakıyorum alttan da hiç görünmüyor ya. Şöyle arkadaşlar. Şuradan bir yerlerdeydi. Heh. Şöyleydi. Şu. Anam şuradan. Yan yan mıydı? Nasıl geçiyorduk ya? Ha, şu üsttekiymiş. Üstte. Şimdi üstte ama buradan çıkamayacağız. Üstte mağara. Buradan tırmanamam. Ya da denesem lan düşerim ya. Düşeriz buradan ya. Şöyle tırmanmayı mı denesek acaba ama düşersek bayağı bir yokuş ha. Şurada yolu vardı. Şurada bir yerde daha kolay bir yer vardı. O zaman da böyle zor tırmanmıştım. Halbuki diğer tarafta şuradan olabilir. Şuradan gideceğiz oraya. Gidelim bakalım. Orasını bir makineyle, dedektörle aramak istiyorum. Ve bu aramamı sizle de paylaşmak istiyorum. Göstereyim. Hep birlikte sizle beraber bakalım burada ne gibi ay, bir şeyler var mı? Bismillah. Şimdi şöyle Mağaramıza ulaştık. Vay vay vay. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Vay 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 vay. Mağaramız burada. Arkadaşlar. Oo, şuraya bakın. Doğaya bakın. Oh, seviyorum ya. Mis gibi hava. Şu mağaraya girelim. Şimdi teçhizatı kuracağım. Şöyle biraz şey yapayım. Hello. Oh. Bir ses yapayım da hayvan hayvan varsa. Anam bir yarasa mıydı lan o? Vallahi yarasa. Tüh. Covid on dokuz olmasın. Anasını satayım. Ama şöyle şuraları araştır araştır gideriz. Şimdi şey yapacağım bir de. GoPro kamera tam karanlıkta güzel görüntü şey yapamadığı için kameramı buraya da cep telefonu kamerasında ışığımla onu teçhizatı kuracağım ki daha güzel görüntü, renk görüntü şeyi alabilelim. Evet, ben teçhizatı kuracağım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Şöyle, heh. Şöyle biraz onu indirelim, sıkalım şuradan. Elimizin kuvveti yettiği kadar. Şöyle kamerayı açtık mı? Şöyle. Hmm, tamam. Vermesin ya. Hı. Şöyle kamerayı açtık mı? Heh, şöyle. Bir de otomatik değil de heh. Flash, flashback'i de açalım. Kamera zaten çalışıyor. Bismillah. Ne oldu lan? Heh. Kayıttayız. Şöyle. Nereden? Sıkılıyor böyle. Sıkalım. Heh. Sabit dursun. Ee, sırt çantamı bırakacağım ya. Şöyle zaten zor. Altları zor giriyoruz. Şöyle şunu da şöyle bir uzatıp. Heh. Fazla uzatmada ya da gerek yok. Şuraları biliyor musunuz ne yapacağız arkadaşlar? Sağlam çizdirmişim ha. Atıyorum öyle sağa sola. Hmm, şöyle. Heh. Şöyle tamamdır. Şey yapacağım arkadaşlar. Şu Bezlerin olduğu yerler falan var ya. Her tarafı araştıracağım. Şimdi aa, fener almıştım. Feneri ne yaptım? En güzel görüntüyü verebilmek için şuradan da şöyle bir düzelteyim onu. Burada da kayıttayız. Başta da kayıttayız. Şöyle bir en güzel görüntüyü verebilmek için mağaranın dibine kadar gideceğiz. Ama ilk önce tamam bu şeydi ya. Şöyle bir ee, şurada bir şu anda metal var diyor şuracıkta ama belki de değerli bir şey olabilir burası çünkü Voyvoda'nın, ama hafif toprak ha. Şu toprak var ya, çok güzel, hafif. Bayağı bir derinlerde olabilir. Hemen GoPro şeyle, pointerle diyorum geçeyim ki değiyorsa üstten alalım. Ama metal. Metal de arkadaşlar. Biz şöyle her tarafı şöyle diplerine kadar, makinenin girdiği yere kadar, benim girebildiğim yere kadar araştıracağız. Ben metal değil, renkli metal arıyoruz. Yani değerli bir parça şuralarda. Şöyle biraz hem elimde fener hem elimde şey gezeceğiz. Şuraya bakın, şurada. Dur bakalım. Bir. O. Lan şuradaki şu yarasa var ya, anmına tövbe tövbe. Ürküttü beni ha. Şu yarasa var ya, gördünüz mü biliyorum. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz tam. Kamera, iki tane kamera var ama şunu da şöyle daha üste çekelim aslında ya. Çekebiliyor mu? Ulan bu virüs virüs meseleleri de var ya, şu yarasalardan iyice soğudum ha. Anasını satayım ya. Neyse. Şurada da bir metal var diyor. Bir parça metal. Ama yine metal. Görebiliyor musunuz? Yine metal arkadaşlar. Renkli bir şey, renkli lütfen, renkli. Renkli bir şey şey yapın ya. Şu altlara. Buralara gireceğim ilk önce. Şöyle. Çok dar bir yer yani. Bir dakika. Şöyle çok dar bir bölgedeyiz. Şöyle bir. O. Ha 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 ha. İşte bunu istiyorum senden. Hani nerede? Nerede? Hadi. Yalancı sinyalmiş. Ha, burada yine var. Her tarafta metaller var aslında. Şurada bak. Renkli diyor. Şurada bir şey.
Şurada bir renkli diyor. Ay anasını. Güzel bir mağara. Biraz ne bu ne lan? Aha. Aha. Sandığın kilit anahtarı bakın. Görebiliyor musunuz? Kilit anahtarı. Bu zaten ağaç bayağı bir şey yapmış, çürümüş burada. Sandık varmış burada. Sandık sandık. Bakın. Kilit anahtar burada. Oo. Sandık varmış burada. Şurada zaten Horasan şeyi gibi böyle harcı gibi biraz. Rengi onu andırıyor ama. Oo, bayağı bir kilit anahtarı eski. Kırılmış ama şu tahtanın zaten eskiliğine bakın. Görebiliyor musunuz? Oo. Tamamdır ya. Doğru izdeyiz buralarda. Olması lazım. Buna mı öttün makinacığım? Şu makineyi kısaltalım ya. Gerek yok uza uzak şey yapmaya. Şurada bir renkli bir renkli bir şey var diyor. Sandığın parçaları. Ya. Şuracıkta. Şöyle. Niye? Ana hani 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 yine renkli metal metal diyor. Metal diyor. Uzat şunu. Uzat uzat. Şuraları güzelce bir araştıralım. Uzat. Eğer ki sandık varsa, burada kırıldıysa, dağıldıysa şöyle alt taraflara gitme ihtimali çok yüksek. Ya yalancı sinyal, yalancı sinyal. Bazı zaman bir yerlere sürtüyor ya. Oradan geliyor. Kimse var mı lan? Şurada yırtılmış şeyler. Şu yarası bizi ürküttü ama.
Şöyle bir çıktı gitti mi? Nereye gitti o yarasa? Şöyle bir gidelim. Güzelce araştıralım şuraları. Çünkü buralarda şimdi ben o haritayı buldum ya. Define atıyorum böyle bir yüz kilometre civarda, biraz uzaktaydı. Şurada yine bir metal bir şey var. Şurada yine bir metal bir şey var. Ve ben diyorum ki eğer ki şu aralara falan zaten şey yapmam lazım ya da o kadar uzakta buraya koyduysa bu eşkıya adam, he, bir müjdede bir yere koymuş olması ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Anam. Lan bu da bir sinyal alıyor bu. Tamam tamam. Şurada bir yerlerde böyle bir bez parçasına koyulmuş. Bu araya girmiyor ki. Şöyle yapacağız. Şunu şöyle yapacağız. Dümdüz dursun. Şurada bir yerlerde. Yo, yine metal diyor. Sesinden anlıyorum. Ha? Şurada bir yerde bir bir ötse var ya. Tamamdır ha. Şuralarda bir tane ha? Koymuş olsa bir yere bir parça para koymuş olsa. Şöyle daha içine kadar gideceğim de. Şuraları dışarıdan. Şurasını niye? Kim kazdıysa kazmış mı yoksa? Zaten metal şey dolu. Renkli metal dolu. Renkli metal dolu burası. Şöyle düzeltelim. Görüyor musunuz? Şey dolu, renkli metal diyorum ya. Özür dilerim. Metal dolu. Şuralarda bir yerlerde bir değerli bir parçayı bulsak tamamdır ya. Yani umutluyum. Umutluyum. Heh. Buraya fener gerekmiyor ya. Böyle cebe atalım. Fener gerekmiyor. Heh. Hani yine bir metal diyor. Bir metal parçası yine. Olabilir. Büyük ihtimal. Ha! Niye öttün? Hadi. Hadi bir kere daha bu sinyal istiyorum.
Bir böyle bir derinin içine birkaç tane sikke koymuş olsa çok güzel olur da. Ha, şuradan bak yol görünüyor. Halbuki biz yoldan böyle baktığım zaman bu mağarayı hiç mi hiç göremiyordum. Kış aylarında geldiğimde görmüştüm ama şimdi her taraf yemyeşil ya. Ağustos ayında bir şey göremiyoruz. Şöyle düzleştireyim, şöyle dibine kadar araştıralım. Hadi güzel bir sinyal bekliyorum. Renkli bir sinyal, hadi lütfen. Heh, cep gibi zaten. Cep gibi zaten. Ha? Cep gibi zaten, hadi. Şurada mı? Buraları cep gibi zaten, cebi böyle sunak gibi koymuş olabilir, saklamış olabilir, gizlemiş olabilir. Ya çok hafif ya sinyal. Çok daha sert bir sinyal olması lazım. Ama şöyle oh, heh, buraya atmışım. Şöyle siz de gördünüz. Sandığın kilit anahtar burada. Şöyle kilit burada. Görüyor musunuz? Sandığın anahtarı burada. Demek ki sandık varmış ve bir yerlerde dağılmış gitmiş. Şimdi daha içlere girelim. Bu arada video uzadı biraz ama arkadaşlar kusura bakmayın. Şöyle o haritayı bulduğum yere gideceğim. Yine burada sürüne sürüne gideceğim. Ama bir bakayım, sadece şu yarasa illeti var ya. Burada olmasın da. Nefret ediyorum ya. Şu virüs mürüs meselelerinden dolayı. Zaten yarasadan bulaştı. Şöyle hem araya araya gidelim. Hafiften hafiften. Arkadaşlar. Tam şu. Bilmiyorum. Aa, bu da bu. Kamerada tam orasını çekmiyor ya şu telefon. Heh. Şurada görüyor musunuz tam? Aydınlattığım şu bölge var ya. Harita oradaydı. Oraya kadar gideceğiz. Araya araya gideceğiz. Ha? Yine bir metal ya. Metali arıtsam mı? Metal yine. Bize gerekli olan renkli metal. Renkli, renkli. Şurada çok büyük var hem de. Şurada.
Ne var orada? Görüyor musunuz? Tam şuracıkta bir şey gizli. Tam şuracıkta bir şey gizli ama yine metal diyor. Ne gizli lan orada? <laughs> Şöyle bir bakayım, yarasa marasa yoksa gidelim, biraz daha içeri doğru gidelim. Şimdi şu feneri şöyle aydınlatacağım. Heh. Güzel bir hem ben göreyim hem siz değerli seyircilerimiz görün. Güzelce şöyle bir. Bu arada bir belgeselde görmüştüm. O belgeselci abim izliyorsa şu bu toprak var ya aslında ya yarasa boş ver neyse, yarasa gübresi olabilir. Yarasa gübresi çok pahalıydı yani. Yarasa gübresi ise bana ulaşsın. Onunla şuradan gübreden de birkaç lira para kazanalım ya. İyi olur. Şöyle iç, içleri şöyle bir güzelce araştıralım. Şöyle üstü. Ha? Bir daha yapsın. Tam duymak istediğim ses aslında. Hello. Lan bir yarasa marasa olmasın. Yok. Lan cep gibi burası da zaten üstü ha. Zaten mağaralarda şöyle üstlere bakacaksınız. Ya burada bir şey yok. Şöyle üstlere bakacaksınız diyorlar. Mağarada. Şu kameramcım güzelce çekiyor mu böyle? Düzeltelim şunu. Heh. Arkadaşlar araştırmaya devam ediyoruz. Araştırmaya devam ediyoruz. Şöyle. Tam şuradaydı. Tam şuradaydı zaten. Ama çok demir yığını var, metal var ya. Bu biliyor musunuz neyi gösteriyor? Burada eşkıyaların burada konakladığını gösteriyor. Ha? Hadi bir sinyal daha. Hadi bir sinyal daha. Arkadaşlar artık Allah tam da şuralarda ha. Şuradaydı zaten şey.
Arkadaşlar ben dur şimdi şu kamerayı alayım. Daha güzel hem görüntü şey yapabileyim sizle. Şuraları şuraları araştıracağım. Biraz mola vereceğim. Tekrar gireceğim. Kayda değer bir şey varsa, çok zaman aldım çünkü. Yine açacağım. Ama şurada girişte sandığın kilit anahtarı oradaydı. Muhtemelen bir sandık kırılmış zamanında. Alınmış eşkıyalar tarafından. Şu göz gibi mağaradan biraz çıkalım bakalım. Nefes alalım. Bir mola verelim. Şapır şapır terliyorum. Tekrar yarasaya bak. Aman lan kodumun. Yine şey yapacağız arkadaşlar. Yine gireceğim. Yine gireceğim. Yarasaya bak anası. Satayım ya. Şuradan. Nerede yuvası mı var? Hayvanı şey mi yaptık biz de? Şuradan sürüne sürüne. Lan anasını satayım. Anasını satayım ya. Oh.